Değerli izleyiciler, dünya ekonomi ve ticaret tarihinin adeta yeniden şekillendiği günlerden geçiyoruz. Amerika ve Avrupa Birliği arasında iplerin sürekli gerildiğini zaten biliyoruz ve kaçınılmaz şekilde bizim burada konuştuğumuz kendi alanımız olan otomotiv endüstrisi de bundan etkileniyor. Avrupa Birliği ile Amerika arasında iplerin gerilmesiyle ve Trump'ın sürekli aba altından sopa göstererek sizi ekonomik olarak da zora sokarım, bitiririm şeklinde verdiği mesajlar Avrupa Birliği'ni de yeni rotaları keşfetmeye, aslında yirmi yıllık dosyaları tekrar öne çıkartmaya sevk ediyor. Zaten elektrik tarafında biliyorsunuz Çin'in hem teknoloji hem de ürün bazında kaçınılmaz bir üstünlüğü şu anda dikkat çekiyor. Avrupa Birliği de bunun farkında olduğu için yeni cepheler oluşturmak istiyor ve bu cepheler aslında dünya genelinde ticaretinde yeniden şekillendiği, bizi önümüzdeki süreçte farklı senaryoları konuşacağımız günlere götürüyor. Tüm bu gelişmelerin paralelinde Avrupa Birliği yirmi yıldır masasında tuttuğu bir planı bugün itibariyle resmi olarak devreye sokuyor ve yönünü Güney Asya'ya, Hindistan'a çevirdiğini resmen ilan ediyor. Bugün dünya tarihinde bence önümüzdeki sürece damga vuracak çok önemli bir açıklama, bir anlaşma duyurusu gerçekleşti. Ve bu anlaşma aslında Avrupa Birliği ve Hindistan arasında tarihin en önemli anlaşmalarından, bir ticaret anlaşmasından ibaret demek istiyorum ama ibaretin ötesinde etkisi çok yüksek ve burada Türkiye'yi de ciddi anlamda etkileyen bir durum söz konusu. Bu videoda sizlerle birlikte Türkiye otomotiv sanayisinin neden çok kritik bir eşikten geçtiğini konuşacağız. Türkiye'de iki bin yirmi beş yılında otomotiv ihracatı bir önceki yıla göre adet bazında yüzde dört arttı. Önümüzde bir milyon elli sekiz bin adede yaklaşan bir pazar var söz konusu ihracat olduğunda. Verilerin bir diğer kısmına yüzde on iki olarak yansıyan artışla birlikte döviz bazında kırk bir buçuk milyar dolarlık bir paydan bahsediyoruz. Toplam otomotiv ihracatı iki bin yirmi beşte yüzde on yedi buçuk pay alarak sektörel olarak lider şekilde tamamlandı. Tedarik ihracatı ise yüzde altı artmış görünüyor. Türkiye'nin otomotiv ve ihracat tarafındaki önemli bir performansıyla karşı karşıyayız. İşte bu gördüğünüz rakamları ve bizim endüstrimizi tehlikeye atan önümüzde iki madde var. Birincisi Made in Europe hazırlığı. Birkaç bölüm önce sizlerle E-Car başlığında çok önemli bir video paylaşmıştım. Eğer izlemediyseniz açıklamalarda size onun linkini bırakıyorum. Muhakkak zaman ayırmanızı öneriyorum. Çünkü önümüzdeki süreçte otomobile ilgi duyan herkesin kaçınılmaz şekilde karşısına çıkacak bir süreç orada bizi bekliyor. Avrupalıların E-Car olarak isimlendirdiği segmenti temsil eden E'nin birçok alt başlığı var. Ve bu alt başlık içerisinde European yani Avrupalı ibaresini görmüştük.
İşte şimdi konuşacağımız bu Made in E U çalışması ilk kez orada karşımıza çıkmıştı. Avrupa Birliği kendi içinde oluşturmayı amaçladığı değer zincirinde Avrupa'da üretilmiş araçlara avantaj sağlamak istiyor. Özellikle elektrikli otomobiller için Ar ge yatırımı ve teknoloji gibi önemli konularda kendi içerisinde güçlenmek isteyen Avrupa Birliği bir anlamda dışarıdan geleceklere de yatırım yapmanın yolunu hazırlıyor. Aslında biz benzer şeyi Türkiye'de de istiyoruz ve bu yüzden de benzer sorunları yaşıyoruz. Made in Europe kriterleri Türkiye içinse büyük bir risk niteliğinde. Bildiğiniz üzere Türkiye'de B Y D'nin bir türlü net olarak çalışmalarına başlanamayan bir fabrika süreci var. Yavaşlamaya giden sürecin temellerinin birisi de işte tam olarak Avrupa'nın bu Made in Europe çalışması. B Y D gibi yatırımcı niteliğindeki Çinli markaların Avrupa'nın kendi içerisinde olduğu bu hazırlığı önceden bilgi olarak alması kuvvetle muhtemel. İstanbul'da düzenlenen bir etkinlikte Çinli bir markayı temsil eden önemli bir yetkili yatırım konusunda çekingen davranılmasındaki temel sebeplerden birinin Avrupa'nın bu hazırlığı olduğunu açıkça söylemişti. Ve bu henüz hiçbir şekilde gündemde değildi ilk söylenildiğinde. Türkiye bildiğiniz üzere Avrupa Birliği'ne bin dokuz yüz doksan beş yılında gerçekleştirdiği gümrük birliği ile ticareten bağlı. B Y D gibi Çinli üreticiler de hem otomotiv sanayisindeki geçmişi, yetişmiş ve nitelikli eleman gücü hem de gümrük birliği etkisiyle Türkiye'ye yatırım yapıyor. Türkiye'ye yatırım yapılacak mantıklı bir nokta olarak görünüyor. Avrupa'nın Made in Europe çalışması ise bu süreci zora sokuyor. Çünkü gümrük birliği ile de olsa Türkiye Avrupa Birliği'ne üye olan bir ülke değil. Yani Made in E U damgasını taşıması için özel bir çalışma, bir hazırlık yapılması gerekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da bu konuyu yakından takip ettiği ve Avrupa Komisyonu Başkanı von der Leyen'e bu konuyla ilgili açık bir mektup yazdığı haberi bu haftanın en önemli gelişmelerinden bir tanesi oldu. Yani Türkiye'nin artık bu düzeyde sürece hakim ve farkında olduğunu söyleyebiliyoruz. Şu an için taslak aşamasında olan Made in Europe süreci Türkiye için çok kritik ve yakın temasla ve diplomasiyle yürütülmesi gerekiyor. Türkiye'deki otomotiv sanayiyi tehlikeye atan ikinci önemli adım ise Avrupa Birliği ile Hindistan arasında gerçekleştirilen bu ticaret anlaşması. Ve bu ticaret anlaşması kaçınılmaz şekilde bizi tek taraflı olarak negatif bazda etkiliyor. Biraz araştırdığınızda Avrupa Birliği ile Hindistan arasındaki görüşmelerin yirmi yıl geçmişe kadar uzandığını görebilirsiniz. İşte biraz önce aslında Avrupa Birliği'nin yirmi yıllık dosyayı neden şu anda öne çıkarttığını burada görebiliyorsunuz. Avrupa Birliği de Türkiye ile yakınlaşmak, gümrük birliği içerisinde olduğu bir ülkeyle biraz daha sıkı fıkı olmak yerine rotayı Hindistan'a çevirmiş gibi görünüyor. Yapılan anlaşmayla Avrupa Birliği ile Hindistan arasında birçok endüstride karşılıklı uygulanan ek gümrük vergileri kademeli olarak düşürülecek. Bu anlaşmayla Avrupalı markaların Hindistan'daki satış paylarının da artması söz konusu. Lakin Hindistan cephesinde ise özellikle yedek parça ve satış sonrası tedarik sanayisinde öne çıkma potansiyeli dikkat çekiyor. Avrupa Birliği'nin yaptığı bu anlaşma gümrük birliği sebebiyle Türkiye'yi de etkiliyor.
İşçilik ve parça maliyetinde rekabet konusunda pek fazla karşılık veremeyeceğimiz Hindistan menşeli ürünlerin, şirketlerin Türkiye'de ciddi bir pazar payı kapma, buraya gelme gibi kapıların aralandığını söyleyebiliriz. Doğru açıdan bakıldığında özellikle ihracat konusunda karşılık gösteremeyeceğimiz, ticaret yapamayacağımız Hindistan'ın Türkiye'de daha uygun fiyatla pazar oluşturma potansiyeli karşımıza çıkıyor. Bu durum yerli üreticiyi kesinlikle zora sokacaktır. Yani Türkiye'nin özellikle iç pazarı koruması için karşı hamleler, özel çalışmalar yapması lazım. Bu işin çözümü kesinlikle üst düzey ve etkili bir diyalogtan geçiyor. Gümrük Birliği'nin de güncellenmesinin artık kaçınılmaz olduğunu söyleyebiliyoruz. Zaten bu videoyu kaydetmeden önce çok taze bir açıklama geldi Dışişleri Bakanlığı'ndan. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan önümüzdeki süreçte Avrupa Birliği ile vize serbestliğiyle birlikte Gümrük Birliği konularının güncelleştirilmesi üzerinde gündemleri olduğunu, bunun üzerine görüşeceklerini söyledi. Yani gördüğünüz gibi aslında süreç sadece burada bizlerin gerçekleştirdiği sohbetlerde değil, Cumhurbaşkanlığı, Dışişleri Bakanlığı mevkisinde ön plana çıkmış, gündeme gelmiş durumda ve tabii ki de bu artık kaçınılmaz bir süreç. Türkiye'nin de kendi içerisinde politika belirleyip iç pazarı koruması da kaçınılmaz bir adım olacak. Bakalım önümüzdeki günlerde konuyla ilgili bizi nasıl gelişmeler bekliyor? Ben burada bu videoda kısaca elimden geldiğince sizlere süreci özetlemeye çalıştım. Bundan sonraki süreci de gelişmeleriyle birlikte yine sosyal medya hesabımdan, özellikle X hesabım üzerinden zaten paylaşır ve sizlerle yine oradan konuşuruz. Bu konuyla ilgili sizlerin de görüşlerini merak ediyorum elbette. Yorumlarda birlikte bunu da istişare etmekten memnun olurum. Eğer bu video vesilesiyle ilk kez tanışmışsak bize de destek olmak isterseniz abone olmanız yeterli diyorum. Önümüzdeki günlerde yeni videolarda, yeni sohbetlerde, yeni otomobil incelemelerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.